Ve genç girişimlerinden bir araya getirdiği U V C Hunter Ar-Ge çalışmamız sonuç vermiş olup
Yani makinelerde kullanan yazılımı bu liseli kardeşim yaptı. Sevgili arkadaşlar, mensup arkadaşlarımıza bu konuda bir basın bildirisi dağıttık. Merak eden arkadaşlarımıza, meclis üyelerimize, siyasi parti yöneticilerimize de bu konuda bilgi
Böyle de bakabilir miyiz?
Şu an dezenfekte mi? Görüşürüz. İnşallah bu son görüşmemiz olmaz.
Marketlerimizde ve hijyenik ortamda az bir tedarik sekiz saniye içerisinde onların maske üretimi hijyeni sağlamak için bizden isteği ve talebi oldu. Biz de onların istekleri çok kısa zamanda onların isteklerini arzu ettikleri reel olarak işlerini gören bir makine teslim edildi.
Bu arada şu an sıkça
Model olarak kullanıyorsanız bunun parasını alın.
Şey söyledim. E-Belediye sisteminde girişimci gençler üç aylık proje aşamasında ve şey seçkin şu anda
sekiz saniye.
Evet, öncelikle yeni nesil belediyecilik anlayışı çerçevesinde belediyemiz ve özel girişimcilerle beraber yaptığımız ortak istişare ve e, fikir birliği neticesinde dünyanın ve ülkemizin içinden geçtiği pandemi sürecinde neler yapabileceğimizi konuştuk. Çıkış noktamız aslında vatandaşımızın hizmet aldığı, özellikle marketlerde insanların mallarını, aldıkları malları evlerini hijyen içinde sağlamasını sağlayacak bir makine üretimiydi. Bununla alakalı çalışmalar yaparken bu konunun ne kadar geniş olduğunu, kullanım alanının ne kadar yüksek olduğunun farkına vardık. Ve üretim aşaması tamamen fabrikasyon manada değil, isteyeni istediği şekilde üretebileceğimiz birçok makinenin dizaynını ve yazılımını yine bu genç arkadaşlarımızla beraber gerçekleştirdik. Özellikle makine dizaynında bizle beraber olan üniversiteli genç kızımız, yine makinenin içindeki olan yazılımda bu yazılımları geliştiren liseli genç arkadaşımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu makineler kullanım alanı olarak çok geniş. Özellikle ilk ürettiğimiz ve e, teslimini yaptığımız Türk Kızılay'ındaki maske hijyenini sağlayan makinemiz bizim için bir e, ilk ikinci siparişini aldık. Şu anda askeriye ile yaptığımız görüşmeler neticesinde askeriyenin çeşitli kısımlarında bu hijyeni sağlayacak makinelerimiz kullanıldı, test edildi ve siparişi verildi. Kocaeli Üniversitesi'nin çeşitli kısımlarıyla görüşüldü. Onlardaki denemeler olumlu netice verdi. Onlardan da bir sipariş geldi. Amacımız ve hedefimiz toplumdaki e, vatandaşımızın hijyen ihtiyacı olan bütün ortamlardaki e, ihtiyaçlarını karşılayabilmek. Yine Türkiye'nin önde gelen e, sayılı e, mağazalarıyla yaptığımız görüşmeler neticesinde özellikle mağaza içinde denenen kıyafetlerin hijyen ortamında geçirildikten sonra raflara yerleştirilmesi için bir makine bizden istendi. Şu anda onun proje aşamasındayız. Çok kısa zamanda da inşallah üreteceğiz. Bunlar çok önemli. Bu konuda katkı sağlayan bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyoruz. Tabii belediye olarak, yeni nesil belediyecilik olarak da bunun önderliğini yapmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Şunu net olarak ifade edeyim. Bu yaptığımız makinelerin e, koronavirüsü ve diğer bakterileri yok etme oranı bilimsel olarak ispatlanmış ve ölçülebilen testlerle e, bize ifade edilmiş. Zaten dağıttığımız basın açıklamasında da bunu net olarak görüyorsunuz. Özellikle İngiltere ve Avrupa'dan distribütörlük talepleri ve Orta Doğu ülkelerinden distribütörlük talepleri şu anda bize e, iletilmiş durumda. Çok kısa zamanda e, bu konuda da bir ilerleme kaydedeceğimize inanıyorum.